Her şey yeni başladı ama henüz ilk çok şişiyor efendim. Kahramanlık yerde. Ne de yanıyor gökte. Kahramanlık insana yön veren yürektedir. Sololarımız yüreklerinden gelen güçle tam karşımızdan geliyorlar. Deniz tarafına, ada tarafına karşıya bakalım lütfen. Evet, gözümüz onlarda olsun. Her şey göz açıp kapayıncaya kadar olacak. Dikkatle takip ediyoruz. İki uçak. Hazır. Şimdi.
Ha, geliyor.
Kanatların altına aldık bağımsızlığımızın ve özgürlüğümüzün simgesi olarak havacılık adına Türkiye Cumhuriyeti'nin en iyi takımı. Kuyruklarında taşıdıkları ay yıldızımızı daima hak ettiği yerde, yükseklerde tutmanın verdiği onur ve heyecanın tarifsizliğini yüreklerinde taşıyor. İçerisine binip kalbine dokundukları, can verip tüm sarsıntısını içi hissettikleri uçaklarıyla ay yıldızımıza gökyüzünde selam duranların biri sol, diğeri sağ tarafından yere nazaran otuz metre irtifadan kesişim için geliyor. Dikkatle takip ediyoruz. Kesişime dikkat edelim lütfen. Sağınızdan ve solunuzdan geliyorlar. Sıkı durun. Hazır. Şimdi. Evet, ilk kesişimi kaçıranlar için biraz daha geride onu atarken ikinci bir kesişim istiyoruz. Evet, onlar gökyüzünün çelik kanatlı bekçileri. Barış'ın çelik kanatlı bekçileri. Tam karşıya bakalım lütfen. Hazır. Şimdi. Muazzam bir manzara. Ne kadar da estetik görünüyor. Sololarımız güzel bir performansla ardından paterni terk ederken sağımızdan